Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
80 yıllık, yaklaşık 80 yıllık bir sorunu çözmek için toplanmış bulunmaktayız. Saygıdeğer vatandaşlar, her zaman olduğu gibi en zor dönemde de bizi yalnız bırakmayan, hakikaten de büyük bir duyarlılık gösteren, büyük bir sorumluluk örneği gösteren Sayın İçişleri Bakanımıza, Süleyman Soylu Beyefendi'ye huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Saygıdeğer Bakanım, bu konu, bu mevzuyu daha önce burada bulunan ve burada bulunmayan çok değerli kanaat önderlerimiz çok büyük çaba sarf ettiler. Rahmete gidenler oldu. Allah rahmet eylesin. Ama onların çocukları burada. Bundan dolayı da bütün kanaat önderlerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Bakanım, bundan bir yıl önce yılbaşında Geçitli ziyaretinizde Sayın Valimle beraber bu konuyu istişare ettiniz, talimatlarınız oldu. Biz de sizin talimatlarınız üzerine Sayın Valimle beraber bu konuyu istişare ettik. Daha sonra Sayın Valimle beraber bu konuyu Sayın Aziz Valime, Vali Yardımcımıza tevdi ettiler.
Ve şunu samimiyetle söyleyeyim. Aziz Valimle beraber bir kilimi örercesine, dokurcasına 9-10 aylık bir sürede bu meseleyi halletmek için büyük çabalar gösterdik. Tabii ki ben burada en büyük teşekkürü Geçitli halkına, en büyük teşekkürü Akkuş halkına sunuyorum. Gerçekten çok büyük duyarlılık gösterdiler. Bize çok destek oldular. Çok büyük asalet gösterdiler. Bundan dolayı hepinizin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Minnettarım. Saygıdeğer Bakanım, bu süreçte, son süreçte bizleri yalnız bırakmayan saygıdeğer Hüsnü Ağa'ya, Akkuş lideri ve aynı zamanda Mamhuran Aşiret Reisi, Geçitli lideri olan Enver Tunç Bey'e, büyüğüm ve ağabeyim olan Faruk Özbek Bey'e, Pinyanişi lideri Orhan Bey'e ve burada ismini sayamadığım Mehmet Adıyaman'a, İsmet Bey'e, herkese, burada bulunan il başkanımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Valimle beraber, Sayın Vali Yardımcımızla beraber bu konu buraya kadar getirdik. Bu süreci bizler yapmadık, onlar yaptı. Barış savaştan iyidir. Biz kardeşiz. Biz aynı köydeniz. Biz canız, biriz. Hep beraberiz. İnşallah ben bu barışın daim olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Sayın Bakanıma da buraya kadar geldikleri için şahsım ve Hakkari halkı adına minnettarlığımı sunuyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Bey.
Yaklaştır biraz.
Sayın Valim, Sayın Komutanlarım, Sayın Misafirlerim, Sayın Kanaat Önderlerim, hepinize Geçitli halkı adına hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz, bizi mutlu ettiniz, memnun ettiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bu barışa katkı veren herkese, herkese, kanaat önderlerine, herkese, bütün misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bugün ne için buradayız? İki köy arasında çıkan bir kavgadan dolayı. 10 yıldan önce iki köy arasında bir anlaşmazlık oldu. Bir adam öldürüldü. O adam da benim öz akrabamdır. Şu anda huzurunuzda hiç aramızda kan davası yok. Kimse kimseden ne kan davası, ne bir şikayet, ne bir şey edemez.
Sayın Bakanım, saygıdeğer Geçitli halkı, Akkuş halkı, çok kıymetli kanaat önderlerimiz. Bugün burada Abdülmuttalip Bey'in de arz ettiği gibi hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyoruz. İnşallah ülkemiz bu cahiliye geleneklerinden, adetlerinden bu barış töreniyle kurtulacak. Ben Hakkari'ye 30'un üzerinde ziyaret gerçekleştiren, Sadece Hakkari'nin altyapısında, üst yapısında, güvenliğinde değil, her alanda, kültürel, sosyal, her problemde yanımızda olan Sayın Bakanıma saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanımın geçtiğimiz yıl Geçitli Köyü'nde yılbaşını geçirmiştik Sayın Bakanımızla birlikte. Orada arz edilen bu husus Sayın Bakanımın talimatlarıyla yine Hüsnü Timur Ağa'nın, Abdülmuttalip Özbek milletvekilimizin, Faruk Özbek Vali Yardımcımızın, yine Enver Bey'in ve tüm sivil toplum örgütü liderlerinin, kanaat önderlerinin katkısıyla bugün burada hayırla sonuçlandı. Ben başta Sayın Bakanımız olmak üzere emeği geçen tüm ilgililere teşekkür ediyorum. Hakkari'mizde inşallah bu tür mevzularda son olur. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah'a hamdolsun. Hep birlikte hayırlı, güzel, hem Cenab-ı Allah'ın emrini, hem Peygamber Efendimizin bize tavsiyelerini, hem de büyüklerimizin bize nasihatlarını yerine getirmek için buradayız. Şükürler olsun. Öncelikle burada bulunan bulunmayan iki köy arasında çok uzun yıllardır, biraz önce Abdülmuttalip Bey söyledi, 80 yıla yakın, 10 yıldan beri de hakikaten çok ciddi bir şekilde devam eden, rahmeti Rahman'a kavuşanın olduğu, Allah rahmet eylesin, bu meseleye buranın büyükleri, sözü geçenleri, kanaat önderleri el attılar. Hatırlıyorum, geçen yıl yılbaşında Geçitli Köyü karakolundaydık. Beraber bir masanın etrafındaydık. Bu mesele konuşulunca hem biraz önce Hüsnü Bey de söyledi, Faruk abi de demin içeri girdiğimizde ifade etti. Abdülmuttalip Bey de söylediler, valim de söylediler. Bu meseleyi bitirelim dedik. Bizimki bir niyaz Cenab-ı Allah'tan. Bizimki bir dilek. Ama o dileği yerine getirenlere, burada bu iş için adım atanlara, bu kan davasını geride bırakanlara, Şurasına bastırıp biz bu konuyu vicdanımızda, yüreğimizde hallettik diyenlere selam olsun. Allah sizden razı olsun. Affetmek büyüklüktür. Barışmak, el ele tutuşmak, birbiriyle kucaklaşmak çok daha büyüklüktür. Ben bu ülkenin İçişleri Bakanı olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la da dün gecenin yarısında bu meseleyi konuştum. İnanın çok mutlu oldu. Çok. Onun da sizlere selamları, sevgileri ve muhabbetleri var. Sizleri tebrik ediyorum. Bu ülkenin İçişleri Bakanı olarak sizlere minnettarım. Her birinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde Hucurat Suresinin 3. ayetinde müminler, inananlar ancak kardeştir diyor. Öyleyse bize bir emirde bulunuyor. Kardeşlerinizin arasını düzeltin diyor. Ve Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmetine mazhar olasınız diyor. Emri, talimatı Cenab-ı Allah'ın kullarına çok açık. Bugün burada onun emrini yerine getiriyoruz. Ne dedik? İnananlar kardeştir. İnnemel müminine ihvetun. Ve hakikaten 2-3 gün önce hava çok soğuk olmasına rağmen bugün bu kardeşliğin, bu barışın üzerine güzel bir güneş doğdu. Bu da Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. Çok defadır Hakkari'ye gelip gidiyoruz. Çok yakın bir zamanda yine buralardaydık. Ve Hakkari'yi her gün, Yüksekova'yı her gün, Şemdinli'yi her gün çok gelişmiş bulmanın ve hakikaten devletimizin ortaya koyduğu yatırımlarla milletimizi daha çok huzurlu bulmanın büyük gururunu ve mutluluğunu yaşıyor.
Geliyor.
Evet.
Duayla inşallah.
Evet bakanım, evet valime.
Allah razı olsun. Başüstüne.
Bizim başımız gözümüz.
Hepinizin.
Nerede? Aferin, hangi bölüm? Aferin sen. Aslanım benim sen. Kaç? Oy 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 sen.